Merhaba arkadaşlar. Tercihlerdeki eş durumu, özür grubu atamalarında birinci aşama başvurusu, ikinci aşama başvurusu ne demek? Bunun üzerinde duralım. Bununla ilgili sıkça soru geliyor. Arkadaşlar, birinci aşama şöyle diyelim. Özür durumu olanların sağlık veya eş durumu özrüyle genel ve özel hayatı olumsuz etkileyen nedenler atanmak için belgelerini ispatladı ve idareye verdikleri süreçtir. Arkadaşlar, sigortalı eşiniz varsa onun sigorta dökümünü okul müdürlüğüne veriyorsunuz. Okul müdürlüğü bunu yönetici modülünden, öyle anlatayım, MEBBİS yönetici mobil modülünden sisteme yüklüyor. Kendi imzasıyla sorumluluğunu kendisi alarak ve size de bilgileri doğru olduğunu kabul ettiğinize dair beyanınızı alarak bunları sisteme yüklüyor ve bunlar arkadaşlar ilçe milli eğitim, il milli eğitim müdürlüklerine iletiliyor. MEBBİS sistem üzerinden ve onlar da bunları kontrol ediyorlar. Bakanlığın ilgili birimlerine yönlendiriyorlar. Bu arkadaş belgeleri doğru mu? Doğru beyan mı vermiş? Yanlışlık var mı? Yalan mı atıyor? Dolandırıcılık mı var? Herhangi bir şey mi var? Birinci aşama başvurularına bunlar kontrol ediliyor. İkinci, birinciden konuşmak gerekirse ne demiş? Özür durumuna gitmek isteyen öğretmenlerin kadrosu sistemde muhtemelen boşalacak. Arkadaşlar bu da önemli. Buraya kaçırmayalım. Birinci aşamada arkadaşlar kabul edildiyse başvurunuz, yani evraklarınızda herhangi bir sıkıntı yoksa sisteme düşüyor. Bakanlığın sistemine. Bulunduğunuz okuldaki durumunuz muhtemel boşalacak olarak görülüyor. Yani birinci aşamaya başvurdunuz. Bakanlık onayladı. İkinci aşama tercihleri bekliyorsunuz. Yeriniz muhtemel boşalacak olarak görülüyor. Başka tercih eden arkadaş da sizin yerinizi tercih edebilir. Siz gittiğiniz zaman o da sizin yerinize gelecek arkadaşlar. Bu da önemli. Birinci aşamayla ilgili söylememiz gerekenler bunlar. İkinci aşamayla ilgili ne diyebiliriz? Atama isteklilerinin alındığı ve muhtemel boşalacak okulların sisteme işlendiği birinci aşamadan sonra başvuruların kabul edildiği öğretmenlerin okul eğitim kurumlarını tercih ettiği aşamadır. İkinci aşama arkadaşlar artık okulları tercih ettiğiniz aşama.
Burada da siz tercihinizi yaparsınız. Okul müdürlükleri onaylar, ilçe milli eğitim onaylar, il milli eğitim onaylar. Telefonunuza da mesajınız gelir onaylandığına dair. Sonra da sonuçları beklersiniz arkadaşlar. Sorunuz varsa yine.